Öncelikle herkese hoş geldiniz diyerek sevdamızdan selam vererek başlamak istiyorum. Ben Hulusi Şevkan, Acıpayam Belediye Başkanı. Bugün Yörükler Derneğimizin ikinci şölenini, ikinci toyunu yapıyoruz. Geçen yıl birincisi olmuştu, bu yıl da ikincisi. Bu yıl daha muhteşem bir etkinlik düzenledi arkadaşlarımız. Başta dernek başkanımız olmak üzere tüm ekibine ve katılımcılara, yurdun dört bir yanından gelen Yörük kardeşlerimize yürek dolusu teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bugün ta Diyarbakır'dan, Urfa'dan, Çorum'dan, Burdur'dan, Antalya'dan, Aydın'dan, Kayseri'den, Manisa'dan ve şu anda aklıma gelmeyen nice yerlerden Yörüklerimiz Acıpayam'da buluştu. Onların toyları, hepimizin toyu, düğünü, derneği kutlu olsun, mutlu olsun. Unutmayalım ki Yüce Atatürk'ün Toroslarla ilgili bir sözü vardır. Bir yörük çadırı gördüyseniz o çadırda duman tutuyorsa bu Türk yenilmez, Türkiye yenilmez demiştir.
Acıpayam Yörükler Derneği kıymetli yönetimi ve komite üyeleriyle birlikte efendim.
Ben e, bugün o çadırlarda o yörüklerin yaşadığını ve o dumanın tüttüğünü görüyorum.
Son hazırlıkları rica ediyorum.
Muhteşemsin Türkiye'm, muhteşemsin Acıpayam diyorum.
Dernek isim listemize de ara verebiliriz.
Yörük kardeşlerimizi bir kez daha kutluyorum.
Sayın Uzun'da sesim sana ulaşıyor.
Evet, merhaba dostlar. Ben Denizli Yörükleri Derneği Başkanı Yaşar Celal Ceylan. Bugün neredeyiz? Bugün Acıpayam'da, Yörük Ovası'nda ikincisi düzenlenen e, Yörük toyumuzda çok kıymetli başkanlarımızla, her ilden ve ilçeden katılan dostlarımızla bir aradayız. Buraya e, kilometrece mesafelerden gelen tüm dernek başkanlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi çıkın bakın Toros Dağları'na diyor. Orada bir kara çadır görürseniz, dumanı da tutuyorsa hiçbir güç kuvvet bu ülkeyi bölemez diyor. Biz de diyoruz ki bu birlik ve beraberlik bizde olduğu müddetçe hiçbir güç, hiçbir kuvvet bizi bölemeyecek, parçalayamayacak. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Yörüğüm diyene diyoruz.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ben Acıpayam Yörükler Derneği Başkanı Ömer Tekin. Burada Acıpayam Belediyesi desteklediği, <laughs> destekleriyle ikinci Acıpayam Yörükler Şöleni'ne çok e, değerli katılımlar sağladılar. Diyarbakır'dan, Urfa'dan, Çorum'dan, e, Antalya'dan, Burdur'dan, Manisa'dan, Muğla'dan, İzmir'den, Aydın'dan çok değerli Yörük Dernek Federasyonlarına katıldı. Görüyorsunuz çok mutlular. Onlar mutlu, biz mutlu, herkes mutlu. Çok güzel bir etkinliğe ev sahibi yapıyoruz. İnşallah ikincisini değil, on ikincisi olur, yirmi ikincisi olur. Bu güzel etkinlikte herkese buluşmak dileğiyle hoşça kalın diyorum.
Merhaba, hoş geldiniz Acıpayam'ımıza. Bugün Acıpayam Yörükler Derneği'nin düzenlemiş olduğu Yörük Şöleni'ndeyiz. Acıpayam kendi içinde çok önemli bir kültürü barındıran çok derin bir ilçemiz. Acıpayam'ın köylerine doğru baktığımız zaman her bir köyümüz Yazır, Dodurga, Karkın, Oğuz, Karaevli, Alkaevli, Kayı, her türlü Oğuz boyunu içinde barındıran Anadolu'ya ilk geldiğimiz yerlerden biri ve Oğuzca'nın bozulmadan kullanıldığı yegane yer diyebiliriz Acıpayam için. Acıpayam'da olmaktan büyük gurur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz. Acıpayam Yörükler Derneği'nin düzenlemiş olduğu bu güzel şölen için kendilerine teşekkür ediyoruz.
Şeyi ne zaman yapacağız? Buradan sonra şeyi yapalım.
Bir dakika.